Birliği bir kere daha sizlerle beraber buluşuyor. Büyük alkış gelsin.
Türkiye'mizde de özellikle Türk Dünyası Günleri ve Turan Kurultayı'yla bu platforma bir nebze destek verebilirsek ne mutlu bize. Geçen sene yaklaşık 28 tane ülke ve özerk bölgeden gelen olmuştu. Bu sene de inşallah hemen hemen aynı seviyeyi yakaladık. Her sene üzerine koya koya gideceğiz ve inşallah Büyük Turan Kurultayı'nı da burada yapmak bize nasip olacak. Hep söylüyorduk, şaka da yapmıyorduk. Hep diyorduk varlığımız Türk varlığına armağan olsun diye. Çok şükür o yolda ilerlemeye devam ediyoruz.